Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Oldu mu? Deneme 1-2. Evet. İlk videoyu çekiyorum. İlk defa böyle bir girizgah yaptım. Çünkü YouTube kanalı açıyorum. Yine kadar yani şu 2 senedir, 3 senedir belki ilk böyle video çekmeye başladığımızdan beri Okan bizi böyle daha meşhur etmeye <laughs> başladığından beri sağ olsun. Sizin de böyle güzel bir teveccühünüz, ilginiz, alakanız güzel bir elektrik oldu aramızda. Onun için kendi kanalımı açmamı istiyordunuz. Ben de hep diyordum ki ya yapamam, hakkını veremem, edemem. Öyle deyip deyip hep salladım yani bugüne kadar. Ama artık hakikaten çok arttı talepler. Okan da bir yandan bro aç bir kanal. Anıl geldi biliyorsunuz Orlando'ya geçen akşam sağ olsun iftara çağırdılar bizi. Orada da ya aç bir kanal, aç bir kanal, aç bir kanal bro diye diye. Kaan Kars da öyle. Hepsi destek verdi. Böyle bir kanal açalım diye. Sağ olsun benim de fan club admini var Yusuf. O da dedi ki abi sen videonun kayıt tuşuna bas. Gerisi bende, merak etme. Her şeyi ben yapacağım dedi. Sağ olsun. Öyle olunca baktık çok fazla da bizi işimizden gücümüzden alıkoymayacak. Ne yapabiliriz dedim. Kendi hayatımı işte gösteririm. Günlük vlog çekerim. Seyahat ettiğimde başka ülkelere onları gösteririm. Yani tamamen doğal böyle bir içerik üreteyim çabasında olmayacağım. Zaten biliyorsunuz hani çok yoğun çalışıyorum. Ama çalıştığım anda GoPro'yu açıp neyse ben ne yapıyorsam onu sizlere göstereceğim. Çünkü en çok istediğiniz şey oydu. Gidip yeni bir emlak yatırımı yaptığımızda, yeni bir ev aldığımızda, alıp satım yaptığımızda onlara da şahit olacaksınız. Böyle gidiyorum çok feci durumdaki evlere, içinde yaşayanlar da oluyor falan. Böyle kesin eğlenirsiniz yani. Böyle karşılıklı interaktif bir şeyler yaparız. Size de sorarım ne istiyorsunuz, ne çekeyim, merak ettiklerinizi. Umarım eğleniriz, güleriz, konular buluruz, gezeriz. Bir şeyler yaparız ya işte. Siz beni yönlendirirsiniz. Şimdi de berbere gidiyorum. Bugün günlerden 30 Nisan.
30 Nisan Cumartesi. Yarın Ramazan'ın son günü. İşte berbere gideyim. Genelde böyle şimdi bayram pazartesi günü 2 gün önce giderim böyle bir işte bayram olduğunda ya da özel bir yere gideceğim zaman 2 gün önce de anca böyle toparlar saç sakal. Kızarıyor çünkü hemen cildim tahriş olur. Onlar böyle 1-2 güne de geçer. Bayrama hazır oluruz. Bayramı yaşatıyoruz çocuklara, gezdiriyoruz. Arkadaşların çocuklarıyla beraber buluşup onlarla da bir şeyler yapacağız. Her şey yani çocuklar için o şeyi yaşasınlar. Şimdi Amerika'dayız sonuçta. Amerika'da farklı bir kültür ama biz bu kültürün içinde asimile olmadan entegre olmamız lazım kültüre. Çocuklarımız da öyle olması lazım. Örf adetlerimizi öğrenmeleri lazım. Biliyorsunuz iki kızım var. Biri 4 yaşında, biri 5 aylık. Yani onları da aynı bizim kültürle, buranın kültürüyle böyle sentezleyip örf adetlerimizden vazgeçirmeden ülkemizi seven, Türk olduğuyla gurur duyan aynı zamanda bireyler olarak yetişirler İnşallah. Evet, şimdi saç sakal şöyle saç uzadı. Sakal da kalınlaştı bayağı. İnceltmek lazım. Onun için gidiyorum. Artık berberden sonra da gösteririm size olmuş mu bakarsınız.
20 minutes later.
Evet. Tıraşımızı olduk. Bayram tıraşı. Olmuş mu? Vallahi bak boynum kızardı yine. Jilet deyince kızarıyor. Böyle bir hassas bir cildim var. Ben de buna tutuluyorum.
Ben de buna tutuluyorum. Buyur.
Ama ne yapalım, geçer yarına. Evet. Şimdi tıraşlı olduk. Eve gidiyorum. Oradan Universal'a gideceğiz. Bayram aktivitelerine başlıyoruz. Evet, berberden geldik. Kızımızı aldık. Niye? Ne yapıyor? Çöp o.
Yeah.
It's trash, değil mi?
It's trash.
Biri atmış.
Yeah, Trash.
Olmaz. Ah.
It's trash.
Where are we going?
I find the Universal.
Universal. Yes. What's there?
What's there at Universal? Roller coasters?
Yeah.
You like roller coasters?
Yeah, I love it.
Aferin sana. Aferin sana. Are you excited?
Let's go to the new work truck.
No, no work truck.
The work truck.
No, let's go in mommy's car.
Let's go to mommy's car to New Earth.
Yes. Hazır mıyız Mia? Are you ready? Ready to go?
Yeah.
Where are we going?
I have the new Earth.
Universal. Yes. Evet. M6'mız da burada. Yatıyor, yatışta. Bu hafta hiç binemedik. Çünkü hep truck'la geziyorduk. İş güç, koşturmaca binemedik. Kaan Karz olsa şöyle yapardı şimdi. Dokunurdu. Yani biz onun gibi böyle çok bir fanatik değiliz ama arabadan anlamayız o kadar ama güzel. Sağ olsun. İyi ki aldırmış. Kaan abimiz. Çok severiz. Hazır mıyız?
Hazırız.
Sevgili eşim. O da şu an yanımda. Daha önce çok görmemiş olabilirsiniz. Kendisi böyle kameralardan uzak durmayı tercih eder genelde. Ama artık kader olarak böyle elimizde GoPro ile gezeceğimiz için o da çıkacak.
Merhaba.
Alışır. O da zamanla alışır. Kızın daha çok alışkın kameraları, değil mi?
Evet, o çok seviyorum.
Evet. O zaman Universal'da görüşürüz. Yağmur yağacak diyorlar. İnşallah yağmaz. Birkaç saat gider, eğleniriz. Evet. Universal'a geldik. Park ettik. Bakalım ne kadar kalabalık. Havaalanı gibi güvenlikten geçiyoruz. Böyle. Şimdi bu ilk geçmiş olduğumuz yer. Yani gireceğiz birazdan. City Walk diyorlar buraya. Normal dışarıdan da giriyorsunuz. Yani şeyler yok. Ride'lar, roller coaster'lar, oyuncaklar falan yok ya da stüdyoların olduğu yer değil. Onun haricinde böyle restoranların, alışveriş yerleri, sinemanın olduğu böyle bir yani alışveriş merkezi gibi böyle gezilmesi, görülmesi gereken yerlerden biri Orlando'ya gelince. Bunu da belirtelim. Evet, burası ilk girişi.
Şurada logosu oluyordu. Universal Studios diye. Onu kaldırmışlar. Restoranlar, Starbucks. Şuranın pizzası çok güzel. Red Oven. Four cheese mi nedir bilmiyorum. Böyle peynirli pizzası süper. Gelirseniz mutlaka yiyin. Evet, turistler de gelmeye başladı. Şeyler, maske zorunluluğu kalktı. İyice kalabalıklaşmaya başladı buralarda. Yani günde 25.000 kişi civarı geliyormuş buraya. 25.000. Güzel numara. Böyle kiosklar var. Tişört airbrush spreyle boyama var. Böyle. Burada içinde uçak olan bir kafe bar var. Şurası da harika çikolataları var. Chocolate Emporium. Burası da Hard Rock Cafe. Konserler de oluyor orada. Evet. Şu an girişe geldik. Tabii öğleden sonra geldik. Genelde sabahtan ilk giriş de çok kalabalık oluyor. Yani öğleden sonra geldik. 6'da kapanıyor. Böyle 2-3 saat takılacağız. Evet, girdik. Burası Universal Studio tarafı değil. Island of, ne burası? Island of Adventure.
Yeah.
Island of Adventure. Macera Adası. Türkçe'de. Şöyle binaları göstereyim.
Böyle roller coaster'lar. Neymiş? Tamam, buna girelim. Hemen girdik. Gel. Gel bakalım. Aha. Oopsie. Gel. Are you happy? Are you happy, Mia? Giriyoruz. Mia, are you ready?
Yeah.
Let's go. Cat in the hat, right? Yeah. Smile.
We made us jump. We looked, then we saw him We looked and we saw him, the cat in the hat.
Aa, bak.
And said to us to.
Did you have any fun? Tell me, what did you do?
Should we tell her about it? Now what should we do? Well, what would you do if your mother asked you?
Ne yapıyor bunlar, your mother mother ne bunlar? Yeah, you like it?
Yeah.
Hands up. Mia, ıslanacağız ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. İstiyor. Gireceğiz artık. Mia. Are you ready?
Are you ready?
Say let's go.
Let's go.
Yes. Mia, look. Wow, we are up in the air.
They're going up and down.
Yes. Oh, Mia, look. You wanna go up and down?
Yeah.
You wanna go down? Look, we go down, Mia, look. We go down. We go up, look. You wanna push, Mia? Push. You wanna push it down? Push it down. Yes, look, we're going down. You see?
Wow, Mia.
Please make sure you stay fully seated and fully buckled until your swimming has completed. Please remain fully seated and fully buckled.
Mia, you like it? Islanmadık Allah'tan. Bize denk gelmedi fıskiyele. Böyle. Mia, trene mi bindik? Yes. Şimdi trendeyiz. El salla, el salla. Wow, let's see. Gençler, eğleniyor muyuz?
Congratulations! Today is your day. You're off to great places. You're off and away. Oh, the places you'll go. There is fun to be done.
The Circus McGurkus, the world's greatest show, on the face of the earth or wherever you go. Here in Ring 1, in the ocean of Alf, is a sight most amazing, a walrus named Rolf, who can stand on one whisker, this wonderful Rolf, on top of 5 balls, 2 tennis, 3 golf.
Kafenin içinden geçiyoruz bak.
It's a marvelous trick. Great Sneelock soars up to a terrible height.
My name is Sylvester McMonkey McBean. Now, if you've got troubles and if you're unhappy, I can fix that. I'm the fix-it-up chappie. If you want.
El salla, el salla. Hold on Mia. Bu da buranın meşhur roller coaster'ı Hulk. Evet, iyice yorulduk. Vallahi zor oluyor. Sıcakta. Artık parkta kapanmak üzere, saat 6 oldu. Yavaş yavaş çıkıyoruz. Çok fazla bir şeye binemedik. Burada oyuncaklara ama olduğu kadar. Acayip sıcak, acayip. Böyle karikatürlerini yapıyorlar burada. Güzelliğe bak. Evet. Universal Studio'nun sonuna geldik. Artık eve gitme zamanı. Aferin kızıma.
Uyumak üzere. Çok yoruldum.
The next day.
Evet. Arefe günü. Bugün pazar günü. Mola geldik. Buranın outlet olan çoğu markanın olduğu yer. Buraya yeni açmışlar böyle. Balıklar. Detoks yapıyormuş. Ayaklarını sokuyorsun falan. Burada da küçük hanım var. Bu da onun ayağı. Uyuyor kendisi. Oy, ipini yediğim. Evet, burası sevdiğimiz mallardan biri. Zamanını yakaladım mı güzel fırsatlar çıkıyor. İndirimler. Sonra detaylı bir vlog yaparız alışverişle alakalı. Size fiyatları gösteririz. Onlara da zam geldi mi? Gelmedi mi? Türkiye ile olan farklar tabii ki biliyoruz çok ama yani çok Brezilyalı turist geliyor Orlando'ya. Hep görürsün böyle valizlerle geçiyorsa Brezilyalı turist genelde dolduruyorlar. Çünkü Brezilya'nın da ekonomi sıkıntılı olduğu için orada da her şey çok pahalıymış. Onun için buraya gelip alıyorlar. Express diye bir marka var. Burada gerçekten çok güzel, kaliteli, kalıpları iyi. Benim bu giydiğim çoğu blazerlar onun oluyor genelde. O da şurada oluyor. Evet, geldim Express'e. İşte bu tarz böyle blazerlar. Hem kalıpları çok iyi. Bunlardan alıyorum genelde. Bir saat kadar gezdik. Yine 3 dükkanda bir 200'lük olduk.
İki zarda 80'lik oldu.
Maalesef. Kader. Acayip sıcak. Bir an önce gidelim dedik, fazla duramadık.
The next day.
Bayram sabahından herkese günaydın. Evet, bayram rutinimizi gerçekleştiriyoruz. Bayram kahvaltısına Ünsal abiye, <laughs> yani babama, annemlere gidiyorum. Ailece. Arkadaşlarımız da orada olacak. Orada görüşürüz. Evet, bayram soframız hazır. Bayramın vazgeçilmezi.
Bakalım içeride neler var. Şöyle. Çaylar içilsin. Sucuklu omlet, pastırmalı omlet. Nikocuğum eline sağlık.
Afiyet olsun yavrum. Her şey sizlerle güzel çocuğum.
Tabii bayramlar birlikte güzel.
Nice bayramlar olsun.
İnşallah. Böyle Zehra Kitchen'dan böyle özel dolma, baklava, midye baklava, sorry. Mia, say smile, gel. Say Eid Mübarek. İyi bayramlar. Hacer bayram mübarek olsun.
Mübarek olsun kardeşim.
Hacer nice bayramlara. Bayram.
Hayırlı bayramlar herkese.
Kahvaltımızın vazgeçilmezi. Kaan abimiz buradaymış ya. Bir saniye ya. Kaan abimiz, bir bayramlaşalım.
Bayramın kutlu olsun Charlie Bey ya.
Bir şeyler yıkıldı içeride. Abi elini öpeyim sen.
Ya manyak mısın?
Bizim büyüğümüzsün abi lütfen.
Ya yapma gözünü seveyim.
Büyüğümüzsün. Kaan abimiz böyle aynı durduğumuza bakmayın. Yaşça bayağı yaşlıdır yani bayağı. Kendisi büyüktür. Onun için elini öpmeye çalıştım, öptürmedi.
Yaşlı denir mi oğlum ya? Yaşlı diyor bize.
Elini öpmeye çalıştım, öptürmedi.
Kaç yaş, kaç yaş diyeyim senden?
Büyük de, benden büyük de yaşlı diyor ya.
3, 80, 83 müydü?
Biz demiyoruz daha yaşlı diye.
83, 89, 6 yaş abimiz yani büyüğümüz.
Bak şöyle bir Charlie'yi görün. Şöyle bak şöyle.
Şöyle ha.
Bak bayramlıklarını giymiş.
Oh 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 oh.
Bak bak bak. Üf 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 üf.
Vay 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 vay.
Vay vay. Ya ayakkabılar sıfır temiz, ondan hani giydik. Çıkarması zor. Yoksa ayakkabıyla gezmeyiz yani.
Üf üf. Ateş ediyor Charlie Bey.
Bayram özel günü.
Değil mi?
Musa da abi burada.
Görüntü var.
Merhabalar.
Arkadaşımız Masar. Babam Ünsal abi zaten bilirsiniz.
O Türkiye'den Çağrı.
Türkiye'ye bağlandık. Birazdan görüşürüz. Daha misafirler geliyor.
İyi bayramlar. Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gel, gel kardeşim sen buraya otur. Şuraya.
Çocukların yanına mı?
Ha.
En güzel abi.
Çocuk menüsü.
Yaşı.
Ne haber? İyi bayramlar.
Ha?
Sen o son videoda sana yapılan yorumları gördün mü?
Bakamadım ya.
Seni yiyecekler, ben sana söyleyeyim.
Bugün şey yapayım. Harbi mi?
Bu işte seni yiyecekler.
Seviyorlar teveccühünüz ya.
Thank you.
Yani.
Bu senin ilk videon mu olacak?
Bu benim ilk video. Bayram geldi, hoş geldi. Tabii şöyle masayı
Vallahi billahi.
Gizli videolar hariç ilk videomuz.
bayramlaşmayı şöyle yapacağız. Rıdvan Dilmen mi, Messi mi? Ona geldik şimdi konu değil mi? Anıl nasıl? Doyuyor mu? Yiyor mu?
Abi ben var ya müthişim şu an.
Ha?
Ben yıllardır böyle bir sofraya oturmadım.
Ha?
Afiyet olsun kardeşim.
Çok uzun zaman olmuştu.
Ayağına sağlık. Çok mutlu olduk vallahi.
Aha.
Çok mutlu oldum. Bayramlaştık. Güzel güzel yemek yedim. Hepsi ev yemeği yani, dışarının yemeği yok burada yani.
Ha. Tabii.
Çok hissediliyor.
Tabii. Tabii.
Buram buram bağırıyor. Bayağı uğraşılmış yani, orada çok yapılır ya eskiden.
Ne mutlu.
Cuma günü.
Tabii.
Ama Rıdvan Dilmen mi, Messi mi? Bunu artık
Rıdvan Dilmen abi.
Rıdvan Dilmen ha, Ünsal abi diyorsa Messi
yorumlarda şey yaparız.
Bir de erken olursa
bırakır.
Ünsal abi diyorsa.
iyi olur.
Rıdvan Dilmen'in kütüğü yani Türk olmasaydı Messi
Ameliyata girmezsem.
Bir daha.
sıfırdı.
Bir de çok sakatlandı değil mi? Kaç kere ayağını kırdı.
Sakatladılar.
Evet.
17 kez ameliyat oldu ama.
Hadi ya.
Aynen. En son Yesic. Şerefsiz Yesic. En son sakatladı.
Altay'la oynuyordu.
Yesiç'e buradan selamlar.
Bir de Beşiktaş'ta bir defans vardı.
Yani kendisi Messi'yi hiç sevmez de.
Boyuna sakatlıyordu milleti.
Oradan, yoksa biz Messi'ciyiz.
Bile görünmüyor dedi.
Babamın askerlik anıları.
Bir de senin zamanında Doğu Beyazıt yani.
Ama şey yoktu, terör yoktu.
Terör orada hiç olmadı herhalde ya.
Hiç yani o zamanlar yoktu. Şey vardı, kaçakçılık vardı.
Ondan sonra çay, may, benzin, silah.
Silah, milah, bütün her şey, işte o teypler, meypler o zamanlar.
Şey var mıydı? Çavuş falan, çavuşluk var mıydı?
Onbaşı oldum.
O tamam canım daha.
Ama daha iyi yırttım.
Generale kadar yolun varmış. Onbaşı siz bilseniz gülerlerdi.
1,5 ayda, 1,5 ay geçti.
Bilseler.
Lise mezunları öne geçsin dediler.
Bayağı çalıştım diyorsun yani.
Kaç yüz kişiyiz? 36 tane lise mezunu öne geçti.
Araba yıkama işi bizim iş.
Aklında var mı
100 küsür kişi değil mi?
400-400-500 kişi vardı. 36 kişi lise
Gün öncesi değil de
Lise mezunu.
mezunları öne çıktı.
gece 10'dan 12'ye kadar iki araba
O zaman lüks.
Çok. O
yıkıyor.
Tabii.
zaman biz üniversite gibiydi yani.
Tabii.
Hadi ya lise.
Vallahi tabii.
Sabah olan akşam 12'ye kadar değil, değil mi?
82'de düşün. Ondan sonra
O dersler ağır, matematik falan var.
Gece 10'da canım sıkıldı, ne yapacağım?
ordu evine şey alınıyor.
12'ye.
Kasiyer alınacak.
Alıyor, alıyor, alıyor. Alıyor.
Ordu evine kasiyer alınacak. İşte lise mezunu deyince çıktık. Tabii tek tek geliyorlar. Allah'a şükür biraz fizikten kazandık.
Sen Windermere'e taşınacaktın.
Bir de İzmirli oluşumuzdan. Komutan dedi neresi İzmir?
Kurtaracaktın.
Ne iş yapıyordun
Golf
Bir zarar gelmez dedi ondan.
dedi. Dedim kemer altında dedim tezgahtardım dedim.
Golf oynadık.
Hemen abi.
Tenis.
İki kişiye ayırdılar 36 kişiden.
He.
Ordu evine gittik. Tam işte dede diyoruz ya, bizim dedeler bize şeyi öğretiyor.
Gelmedik. Gelmedik.
He he.
Kasayı falan sistemi öğretiyor.
Bul ev geleyim abi. Ha?
Komutan geldi, ordu komutanı.
Ev bul geleyim.
Teğmen.
Evet, dinliyorum abi.
Bakıyorum ben de yok.
Yok mu?
Ünsal gel buraya dedi.
Yani var da saçma paralar değil mi?
Emret komutanım dedim.
Bir tane öyle, bir tane yok yani.
Hadi dedi. Çok şanslısın dedi. Hayırdır dedim. Yani hayırdır demedik de tabii.
<laughs>
Buyurun komutanım dedim.
Şey
Ne vardı?
Ben kasayla şey yaparken, kasayı öğrenirken Tugay komutanın hanımı görmüş beni.
atmayı unuttum da sonra.
Demiş o benim evin postası olacak demiş. Tak. Ertesi gün siyah takım elbiseler, papyonlar.
Hadi ya.
Tak ben işi yırttım kasiyerlikten. Tugay komutanın evinin postası oldum. 18 ay öyle götürdüm.
Ben askerliğimi 2 saat yaptım.
Aşkım, dedem, güzelim,
Geçtim konsolosluğuna gittim, parayı yatırdım.
Evet, sizin bu Amerika'da herkesin öyle.
Ama zor oldu yani.
aşkım.
Konsoloslukta 2 saat sürdü.
Oh yarabbim.
Bir de güzel
Şey bile giymedik öyle, postlar bile
Yerim seni ben
şeyler
giymedik.
kız.
verdiler, Türk lokması
Vallahi.
Bak maşallah değil,
falan. Güzeldi yani askerlik.
Aşkım.
maşallah şuna bak. Bak benim şekerim mi bak.
Aşkım.
Bak amcası bak. Bak amcası.
Ne haber kız?
Bak.
Nasıl güzel bu ya?
Ya işte tatlılar da aman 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 aman. Arkadaşlar biliyorsunuz Orlando'nun meşhur Zehra's Kitchen'ı kendisi burada olur. Bugün tatlı yapmış getirdi bize bayram ziyaretine.
İyi bayramlar.
Çok meşhurdur kendisi Zehra's Kitchen USA. Her türlü yemek, tatlı, pasta ihtiyaçlarınızı oradan temin edebilirsiniz.
Oğlum sen benim kameramda.
Annem çok dertli ev dağınık diye. Annem dertli ev dağınık. Oğlum böyle çekilir mi diyor. Her yer çocuk olduğu yerde mecbur böyle.
Haklı. Buraya baksana kardeşim.
Ha? Bakar mısın?
Ne bu oğlum bu?
Bakar mısın?
Yeni Walmart'tan çoraplarımı yeni açtım, bitti yani çorap.
<laughs> Yani son çorap gitti.
Gitti yani çöp.
Yani. Onun için hiç sorun yok. Bayramda normal çoluk çocuğun olduğu yerde böyle şeyler. Değil mi Nikocuğum? Eline sağlık her şey için. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Abi bugün çok güzel geçti.
Eyvallah abim. Özel.
Bayramımızın birinci gününü çok
Kapalı.
Bir daha çekeyim.
güzel kutladık. Darısı kurbanlara. Burada koç keseceğiz.
İnşallah.
Çok güzel video oldu. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu ilk
Hayırlısı olsun.
Aynen.
videon olsun. Bu ilk videon olsun.
Aynen.
Da bayram olduğu için herkesle bir tokalaşalım şöyle.
Kahvaltı da olurdu. Evet.
Gençler hepinize Charlie'yi Sevenler Derneği olarak kendinize iyi bakın.
Ha. Aynen.
Ünsal abiyle de şöyle Ünsal abinin elini bir öpün yani.
İyi bayramlar.
Ünsal abi fan club.
Ünsal abinin o elini öpün kardeşim. Ünsal abi çok değerlidir bizim için.
İyi bayramlar. Sağ ol.
Ha.
Çok özeldir. Charlie de bitirişi güzelce yapabilir.
Tosta yaptık yani.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere mi diyeceğim?
Tabii tabii yani bir
Abone olmayı
Öğreneceğiz bu şeyi.
sonraki video daha da güzel olacak. Her videosu daha da güzel olacak.
Heh.
Çünkü adam gönlünden içinden gelerek yapıyor.
Evet.
Adamlığı da ortaya koydum. Ünsal abi de gösterdiğin an zaten.
Ne? Değil mi? Allah razı olsun.
Yani bitiriyorsun işleri.
Aynen, aynen. Kendinize çok iyi bakın.
<laughs> Görüşmek üzere.
Selamlar.